Aman dikkat! Bu video minicik yürekleri hoplatabilir, uykuları kaçırabilir. Sonra "Anne, korktum" diye koşturmayın. Küçükler ve cesareti pamuk ipliğine bağlı olanlar için pek tavsiye etmiyoruz. İzleyecekseniz kendi riskinizle.
Şu anda bile anlatılmayı sürdüren bir efsane var. Efsaneye göre yakında bulunan bir kasabanın şerifi eski bir arkadaşıyla buluşup bir şeyler içmek için yakında bulunan kasabaya gidecekmiş. Şerif kasaba şefinden izin alıp arkadaşıyla buluşacağı kasabaya gelmiş. Kasaba onun şerif olduğunu bildiği için onu sıcak bir şekilde karşılamış. Şerif arkadaşıyla buluşmak için geldiğini söyleyince sorduğu herkes şerifin arkadaşının yakındaki ormanda sık vakit geçirdiğini ve genelde orada olduğunu söylemiş. Bunun üzerine şerif arkadaşını aramak adına ormana gitmiş. Orman gündüz olmasına rağmen pek bir karanlıkmış. Birkaç saatlik arama sonucunda şerif arkadaşını bulmuş, atından inmiş ve arkadaşının yanına gitmiş. Arkadaşı bir ağacın altında dizlerini göğsüne çekmiş bir halde oturuyormuş. Arkadaşının yanına gelmiş ve kalkması için elini uzatmış ama arkadaşı bir türlü elini tutmamış. Arkadaşı kalkmayınca işkillenen şerif arkadaşına yaklaşmış. Arkadaşı bir şeyler fısıldıyor ve sayıklıyorum. Şerif ne olduğunu anlamasa da arkadaşını burada bırakmaya meyilli değilmiş. Arkadaşı hala etrafa korku dolu gözlerle bakıyormuş. Şerif arkadaşının bir travma ya da benzeri bir şey geçirmiş olabileceğini düşünmüş. Onu kaldırıp en yakındaki doktora götürmeyi planlamış. Arkadaşını kaldırdığı anda arkadaşı, "Hayır, dur yapma, bizi görecek. Bırak beni, lütfen hareket ettirme beni," diye bağırmış. Şerif arkadaşının bu çığlığının travmadan dolayı kaynaklanabileceğini düşünmüş. Tam da arkadaşını zorla atına doğru götürecek iken atını kanlar içinde yerde bulmuş. İç organları çıkartılmış ve kanları sanki özenle etrafa saçılmış gibi görünüyormuş. Şerif paniğe kapılmış ve arkadaşını yere düşürmüş. Silahını çıkartıp etrafa bakarken neredeyse genç bir ağaç boyunda uzun boylu zayıf insana benzeyen ama insan olamayacak kadar büyük kafalı bir varlık görmüş. Varlığın kolları diz kapaklarına kadar ulaşıyormuş. Pençeye benzeyen parmak uçları atının kanıyla kaplıymış. Şerif hiç düşünmeden varlığa ateş açmış. Fakat varlık, Şerif gözlerini açıp kapayıncaya kadar oradan kaybolmuş. Şerif arkadaşına bakmış fakat arkadaşı da çoktan ölmüş. Şerif içgüdüsüne yenik düşüp kaçmaya başlamış. Şerif bir şekilde kendini kurtarıp kasabaya dönmüş fakat bir daha asla eskisi gibi olmamış.